Selamlar arkadaşlar, DBD'nin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde en tercih edilmeyen 4 avantajı göstereceğim size. Bu avantajlarla birlikte gideceğiz. Birbirleriyle çok alakasız avantajlar. İlk avantajımız yardımcı oyuncu. Bu arkadaşlar katile baktığımızda çığlık atıyor. Haresini 5 saniye boyunca görüyoruz katilin. Çok az, yani hiç neredeyse kullanılmayan bir avantaj. İlk avantajımız bu. İkinci avantajımız üstesinden gel. Bu avantaj tüketen bir avantaj ama bu da hiç kullanılmıyor, tercih edilmiyor. Katil bize vurduğunda hız veriyor arkadaşlar. Bunun süresini 2 saniye daha arttırıyor. Yani bize vurduğunda uçuyoruz direkt. Haritanın bir ucuna gidiyoruz. Tabii ki bizi 40 saniye boyunca bitkin duruma sokuyor. İkinci avantajımız bu. Üçüncü avantajımız hayat bir oyun. Bu arkadaşlar açıklamasını okuyorum. Totemlerin olduğu yöne 45 derecelik koni şeklinde bir açıyla 12 metreden baktığımızda ses uyarısı alıyoruz. Hayat bir oyun etkinleştiğinde 10 saniye bekleme süresine giriyor. Herhangi bir oyuncu tarafından temizlenen sönük totem veya efsun totem için bir nişan kazanıyoruz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hayat bir oyunun algılama konisi her nişan başına 5 derece küçülüyor. Bakın açıklamasında bile hiçbir şey <laughs> anlaşılmıyor. Avantajlı etrafımızda totem olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Açıklaması bu yani. Yakınımızda totem olduğunu görüyoruz. Diğer avantajımız şans yıldızı. Bu da 10 saniyeliğine kan lekesi ve sızlanma olmuyor dolaba girdiğimizde. Ve dolaptan çıktığımızda arkadaşlar 10 saniye boyunca diğer kurbanların haresini görüyoruz. En yakın jeneratörün de haresini sarı olarak görüyoruz. Bu da info getiriyor bize. Bu da tabii hiç neredeyse yani hiç göremeyeceğiniz avantaj. 4 tane birbiriyle alakasız, hiç kimsenin kullanmadığı avantajlarla oynayacağız. Yeni main'imiz Renato. Hemen oyna diyelim ve oyunumuza geçelim. Ve karga yuvasındayız arkadaşlar. Güzel harita, güzel harita. Hemen efsane, üst düzey. Bakalım totem avantajı. Oo, Huntress mı? Evet, Huntress. Sanırım bir balta denemesi oldu ama oradan. Sesi duydunuz mu? Bakın totem duyuyor ya. Totem duyuyoruz. Bir totem silindi bu arada. Oo, buraya geliyor. <laughs> Çığlık nasıl çığlık atıyor ya? Bana atmıyor değil mi onu? Ona atıyordur. Ona triggerlandı. Şöyle gidelim biz. Oo! Aman Allah'ım. Oo! Kafama geliyordu. Kafama atma kız. Eyvah eyvah, buraya da geliyor. Hop, onu da sıyırdı. Oha! Perk de boşa gitti değil mi? Perk de boşa gitti. Oh! <laughs> İnanılmaz bir vuruştu. Yine abi Huntress çok değişik bir karakter ya. Gel lan flash save. Ah be, ulan bir saniye daha erken atlasaydın ya. Bir saniye daha erken atlasaydın. Düşürdü sana, helal olsun.
Hadi görüşürüz. Kardeşim benim be. O baltayı gördün değil mi? Baltanın şeyini. İnanılmazdı. Şuraya gidelim de. Safe alayım kendime be. Orada slam yapacağız diye batırdık ya. Kötü oynadık ama. Olsun. Dur dolaba girelim hemen. Diğer perk'ü çalıştıralım diyeceğim de dolap hem burada var. Dolaba girelim. İnşallah bağırtma yoktur ya. Güzel bak herkesi görüyorum. Görüyorsun değil mi? Süper. Kendimi de eleştirdim. Camplemiyor galiba. Ne? Bitmiş sanırım. Hemen şöyle hızlı girelim. Çıkalım. Bir tanesi orada, güzel güzel. Harika. Bana kar topu fırlatıyor bak, geldi. Geldim ama bizi burada yakalarsa üter ha bizi, söyleyeyim. Adamın attığı baltaları görüyor musun ya? İnanılmaz baltalar atıyor, fırlatıyor kafamıza. Güzel iyileştik. No Hit Game olabilir mi ya bunda? Vallahi olabilir, belli olmaz. Bir dolaba bir tur daha gireceğim. Bakalım yerleri nerede en azından. Görelim. Şöyle hızlı gir çık yapacağım. Bakalım, tamam. O hala oradaki jeni yapıyor. Ben bunu yapıp oraya gidebilirim bu arada. Ya da o benden daha hızlı bitirip buraya gelebilir. Aynı şekilde. O da olabilir. Güzel bitirdi. Ha bu sefer salladın ama atmadı bu sefer. Halini görüyorum baby. Oradan gelemem o yüzden. Diğer taraftan geldi galiba. Ben şöyle W yapacağım. Ama jeni yapamadık hocam ya. O kötü oldu. Şuradan karları alalım. Kartasılarına. Ortada dönmesi çok güzel olacak biliyor musun? En azından oradaki jeni ben yapacağım ama eleman ortada dönüyor abi. Bakalım. Fırlatan. <laughs> Bak bak manyağa bak manyağa. <laughs> Aa! Basmıyor. Space bas. He, çığlık atıyor diye space basmıyor. Ben de diyorum niye space basmıyor? Gelişine çünkü vurmuştum ona, biliyor musun? Yemin ederim gelişine vurmuştum ona ya. Çığlık atıyor diye şey yapmıyor abi. Korktum kız, o neydi? Atar abi, bu her türlü gelecek. Buradan geliyor yani. Her türlü geliyor. Geldi. Neyse neyse, ent ent iyi denemeydi. Abi bu hızlı taşıma mı almış?
Abi şansı görüyor musun? Hızlı taşıma var herifte. Adamda hızlı taşıma var. Beni buraya getirdi. Ya ben nasıl bir şanssızım böyle gerçekten ya. O tam bağırdığı an palet düşmüyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Bu arada mahzeni çok güzel süslemişler. Yani en güzel bu yıl olmuş sanırım süslemeler. Neyse ben öldüm. Sanırım. Gel gel. Güzel ağzına vuracaktım orada paleti ya gelirken. Palet vurmaya çalıştığım için üstesinden gel de boşa gidiyor ya. Kötü oluyor. Abi alamazlar beni buradan. Ben her türlü öldüm. Eğer var ya bak adamda motor uğultusu diyorum. Wiggle'lama var adamda. Kendimi atamadım. Çünkü hızlı taşıdı adam beni. Yani hızlı taşımasa var ya atacağım kendime ha. İnanılmaz şansım var ya. Şanssızın dibine vurduk ya gerçekten bu el. Bana yakın kapıyı mı açıyor? O lan kapı da çok yakınmış ha. Vallahi o kadar yakınmış ki. Yalandan <laughs> buraya geliyorlar şu an. Tüh. Gel gel. Oh! Yapıştırdı ağzının üstüne. Bu da öldü abi. Kendi kaşındı abi. Kendi kaşındı. Ah be, kapak da var ya 10 metre öndeymiş biliyor musun? Balans olsaydı kaçar bilirdi belki oraya. <laughs> Abi kanca kararınca beni mahvetti ya. Gerçekten kanca kararınca almış adam ya. Katil hemşire. Buraya atmış. Bakalım neler olacak. Hiç kimseye değmedi daha. Birisini kovaladı sonra bıraktı. Bakalım neler olacak. Abi buraya geldi. Güzel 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 güzel. Harika oldu. Ona vuramadı. Şöyle şuradan kaçacağım. Bu kötü oldu işte. Üstesinden geli görüyorsun değil mi? O nasıl uçuruyor? Güzel. Böyle yukarı çıkalım. O harika. Biraz daha oyalayabilirsek harika olacak. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Ah, 3 blink varmış ya. 3 blink varmış. Tüh. 3. blink olmasa vuramayacaktı. Oğlum herkes niye kalkıyor? Biriniz gelseniz jeneratör yapmaya. Ah be kardeşim be. Korumaya çalışacağım. Yapma be. Neyse jenere gitmemiz lazım. Biraz uzaklaşalım. Uzakta yapalım. Hemen bitirmemiz lazım abi. Ah be, diğeri de düştü. Çok kötü oldu abi. Bunu bitirdim ama. Hiç sıkıntı yok. Mahzeni mi getirecek?
Oha be, nasıl gördü onu? Helal olsun abi. Vallahi helal olsun. Gel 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 buraya gel. Gel gel gel. Orada iyileştirdin mi oğlum? 3000 saat oyun oynamışsın. Adam blink atacak yani oraya direkt. Gel. Güzel bak, takım böyle jen yapan takım her zaman kaçmaya hak eder abi. Hiç boş durma yok, görüyor musun? Oyun aslında bu kadar basit. Tık tık yap kaç yani. Bu kadar kolay oluyor. İki kişi bak nasıl ettik jeneratörü, gördün mü? Bitti. Bu kadar basit. Üçüncü blink atacak. Güzel. İnşallah adamlara satmam bu arada. Güzel. Diğer kapıya bakıyor. O açtılar mı o kapıyı? Güzel. Harikaydı bu arada. Cici cici. Çok iyiydi. <laughs> Blink atamıyor da bak o. Blink de atamıyor serseri. Sen Noet'le vurup bana zor oluyormuşsun. Güzel. Helal lan size takım. 10 numara çalıştınız ha. Bir tanesi az kalsın ölüyordu da. Ulan harita attı yine kazanamadı. İlave bir sıçrama. 28K'da kasmışız yalnız ha. GG. Aha adam Rusça sövdü bize. Devam edeceğiz arkadaşlar. Güzeldi. Hani en azından şunu üstesinden geri çalıştırdık son el. Ondan önceki elde şans yıldızında biraz baktık etrafa. Bir şekilde hallettik ya. Her türlü akıyor kurbanlar. Tek görevi jen yapmak abi. Her türlü akıyorlar. Çok teşekkür ederim. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Farklı avantaj dizimleri yapmaya çalışacağım kanal arkadaşlar. Çok sağ olun. Başka DBD videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.